Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Evet, muhteşem bir e, bülten bizi bekliyor. üç tane Avrupa eleme turu maçlarımız var. Fenerbahçe'mizin maçını yorumlayacağız. İlk maçımız Bodo Glimt Rigas. İkinci maçımız Lincoln Karabağ. Son olarak da Lugano Fenerbahçe maçlarını yorumlayacağız. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Selamlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, hafta içi bülteninde e, Şampiyonlar Ligi eleme maçları devam ediyor tabii ki de. E, biz de üç tane karşılaşmayı seçtik arkadaşlar. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin de maçı var. Şimdiden e, temsilcimiz Fenerbahçe'ye başarılar dilerim. E, maçta kazanacağına açıkçası inanıyorum. E, bahisler güzel. Maçlar güzel. Kombine tercihleri güzel. Umarım full çekeriz. Güzel de bahisler açıkçası. Şimdiden herkese bol şanslar.
Evet, çok güzel maçlar var arkadaşlar. Biz bu maçların kombine yorumlarını yapacağız ama size en çok iddiadan kazanılacak tahminler. E, bu maçların alt baremlerini canlıdan oran takip ederek alırsanız bu şekilde kazanma şansınız daha çok artacaktır. Biz Telegram grubunda böyle yapıyoruz ve çok güzel kazançlar başarı hissesiyle devam ediyoruz. Sizler de Telegram kanalımıza katılmak için sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize davet yollayabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Evet, ilk maçımız Bodo Glimt e, Rigas ama hala videomuza beğeni atmayan arkadaşlarımız varsa onlardan bu videoya bir beğeni ve videomuz bittikten sonra da görüş ve öneriniz için yorumlarınızı bekliyor olacağız. Evet Gambler, Bodo Glimt maçının için ne düşünüyorsun?
Evet, öncelikle Rigas ilk eleme turundan e, katıldığı için ilk rakibi olan Larne'yi e, evinde üç sıfır gibi bir skorla ve deplasmanda dört sıfır gibi bir skorla yenerek ikinci eleme turuna e, geçtiler arkadaşlar. Yani Rigas Skola zaten e, golcü bir takım. Liginde de takip ediyoruz. Gol ve golleri e, atabiliyor. Ofansif gücü de bayağı bir yüksek. Yani defansa kapanan bir takım değil arkadaşlar. E, Bodo Glimt'e de direkt ikinci turdan başladı. Zaten ligde de takip ettiğimiz takımlardan biri. E, güzel de gidiyorlar açıkçası. E, Bodo da keza aynı şekilde arkadaşlar. Ofansif gücü yüksek olan bir takım. E, kesinlikle defans falan e, yapmıyorlar. E, ben açıkçası güzel, e, gollü bir karşılaşma bekleyeceğimizi düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneği bence çok güzel bir tercih ama e, oransal açıdan düşük olduğu için ya tabii ki de burada lig aslında en az bir gol olduğunu düşündüğüm için arkadaşlar ben maç geneli iki buçuk üst seçeneğine yöneleceğim. E, tabii ki de taraf e, beklentisi olarak ben Bodo takımı tarafından E, gol ve goller bekliyorum. Sonuçta Avrupa'ya aşina bir takım. E, Ligas'ın da açısı kadro kalite anlamında daha da üstün. E, bizim oynayacağımız kombine tercihimiz bu maçta iki buçuk üst seçeneğidir.
Evet, e, ana tercihimiz kombine olarak iki buçuk üstü arkadaşlar. Sizler bu maçın eğer ki bir buçuk üstü oran verirse ya da sıfır beş üstü bunları takip edip almayı da unutmayın. E, ikinci maçımız Lincoln Red Karabağ mücadelesi. Karabağ geçen sene gerçekten e, güzel istatistiklere e, ilk başarmıştı. Leverkusen'i gerçekten sallamıştı. Son dakikada e, o golleri yemese turu da onlar atlayacaktı ama bu sene ben yine başarılı olacağını bekliyorum. Sen ne düşünüyorsun maçın Gambler?
Evet, yani kesinlikle sana katılıyorum. Bu arada arkadaşlar Karabağ da direkt ikinci turdan e, başladı. E, Karabağ zaten e, Leverkusen maçında biz video analizimizde söylemiştik. E, Karabağ'a güvenmiştik. Bayağı sürpriz olarak bir buçuk üst takım olarak önermiştik. O da başarılı bir şekilde gelmişti. Yani Karabağ arkadaşlar yine Avrupa'ya aşina olan takımlardan bir tanesi. E, tabii ki de bu maçta yine gönlümüz Karabağ'dan yana, gol ve goller e, beklentilerimiz var. E, açıkçası da maçı ben kazanacağını düşünüyorum. E, Lincoln'e de baktığımız zaman o birinci turdan e, katıldı arkadaşlar. İlk rakibi Hamrun'du. Onu da deplasmanda bir sıfır gibi skorla yendiler. Evinde de bir sıfır yenildiler. Penaltıya gitti. Penaltıda kazanıp ikinci tura geldiler. Ha, Lincoln da açıkçası e, golcü bir takım. Evinde güzel performans sergiliyor. E, ben burada maç, açıkçası maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. E, tabii ki de Karabağ yönünden e, gol goller beklediğim için deplasman bir buçuk üst seçeneği bayağı mantıklı tercih. Yurt dışından takip eden arkadaşlar varsa oradan değerlendirebilirler. E, yurt dışında oranı gayet güzel. E, ama arkadaşlar e, burada oynadığımız için oransal açıdan düşük olduğu için ben e, maç geneli iki buçuk üst seçeneğine yöneleceğim. Yine gollü keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Bu maçta da bizim oynayacağımız tercih iki buçuk üst seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, maç geneli iki buçuk üst tercihine gittik ama deplasman bir buçuk üst tercihi de eğer ki oran olarak sizin, eee, hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar, yani tatmin edici seviyedeyse, e, onu da değerlendirebilirsiniz. Evet, son maçımız Lugano Fenerbahçe maçı. Gerçekten Fenerbahçe'miz sezonu, e, bu maçla açacak resmi olarak. Son iki, e, hazırlık karşılaşmasında dokuz gol atmıştı. Gerçekten Fenerbahçe, e, güzel, e, bir şekilde bu maça hazırlandığını düşünüyorum. Gollü bir maç, e, olabilir. Fenerbahçe'miz tarafından gol ve golleri zaten bekliyoruz. Bu tur bence çok kolay olacaktır ama önünde, e, diğer maçlar da var. Yani Lugano dengi bir rakip değil. E, ben başarılı olacağını düşünüyorum Gambler. Kalbimiz zaten Fenerbahçe'den yana ama bunu sahaya da yansıtıp güzel sonuçta geleceğini düşünüyorum.
Evet.
E, bu maçla alakalı da skor yarışması da yapalım. E, dinleyicilerimiz eğer ki, e, bu, bu vid-, e, bu maç için doğru bilirlerse bir hafta boyunca özel grubumuzda onları ağırlayalım ve sözü de Gambler'a bırakalım. Senin öne çıkardığın tercihler nedir Gambler?
Evet, açıkçası Keşkoyun sen de videolardan e, yorumlara aşina olduğu için <laughs> direkt kombine tercih versen daha iyiydi. <laughs> Evet, bu arada takılıyorum arkadaşlar. E, Keşkoyun baya güzel yorumlar yaptı. Ağzına sağlık. E, tabii ki de Fenerbahçe e, hazırlık maçları baya güzel geçti. E, son maçında zaten Hull City'yi beş bir gibi bir skorla yendiler. Yani Fenerbahçe'den açıkçası bu maçta ben gol ve goller bekliyorum. İddaa oransal açıdan e, çok yüksek oranlar açmışlar arkadaşlar. Ama biraz tuhafıma gitti. Çünkü Lugano açıkçası Fenerbahçe'ye denk bir takım değil. Hem kadro kalite anlamında hem oyun anlamında. Yani Fenerbahçe açıkçası ben kat kat üstün olduğunu düşünüyorum. Mourinho'nun ekibi e, bu, bu turu da rahat bir şekilde geçer gibi görüşlerim var arkadaşlar. E, Lugano'da zaten e, Paz- Cumartesi günü ilk maçın lig maçını oynadı. E, o maçı da galibiyetle sonuçlandırdı. E, o maçı da açıkçası izledim. Defansta biraz açıklar veren takım arkadaşlar. E, Fenerbahçe de bunu bulursa affetmez diye düşünüyorum. E, tabii ki iç saha performansı da Lugano'nun güzel. Ama ben burada Fenerbahçe'ye güvendiğim için arkadaşlar e, deplasman bir buçuk üst seçeneğine gideceğim. Güzel de bir oranı var. E, umarım da Fenerbahçe ma- maçı kazanır arkadaşlar. Görüşlerim de o yönde. Oynayacağımız kombine tercihimiz deplasman bir buçuk üstü. Fenerbahçe'den iki gol bekliyoruz.
Fenerbahçe'mizden iki gol tercihi gayet güzel arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bu tercihi değerlendirebilirsiniz. Ee, sizlerin de ben skor tahminlerini merakla bekliyorum. Herkes yazsın bakalım kimler doğru bilecek. Ee, buradan Fenerbahçe'nin iki gol beklediğimiz için biraz ipucu da olmuş gibi oldu. Ee, sizler de buna dayalı tahminler yapabilirsiniz. Doğru bilen arkadaşlarımızın hepsini bir hafta boyunca özel grubumuzda ağırlayacağız. Herkesi yorumlara bekliyoruz. üç tane maçı yorumladık. Kombinemiz hazır arkadaşlar. Ama size her zaman söylüyoruz. Ee, size iddiadan para kazanacak tahminler bu maçta alt baremleri canlıdan oran verdikçe değerlendirmektir. Yani e, bazı maçlar oluyor ki iki buçuk üstün oranı bir elli ama o maçta dakika yetmişte hiç gol çıkmadığı zaman sıfır sıfır iken e, sıfır beş üstün oranı e, bir yetmiş olabiliyor ve bu şekilde de daha güzel, daha kolay kazanç oluyor. Bunu buradan belirtelim. Biz bu stratejiyle Telegram grubunda ilerliyoruz. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen linkteki yoruma tıklayıp bize eşlik edebilirler. Teşekkürler Gamper, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, e, güzel maçlar çıktı. Keşke dediği gibi güzel de yorumları yaptık. Kombine tercihlerimizi önerdik. E, canlıdan e, ekstra özellikle takip edelim. E, Fenerbahçe maçıyla birlikte arkadaşlar biz canlı yayında olacağız. E, bu maçları takip edeceğiz. Temsilcimizi destekleyeceğiz. E, herkese de canlı yayına bekliyorum. Bahisler açısından herkese bol şanslar dilerim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gamper. Ee, evet arkadaşlar, videomuzu yararlı buluyorsanız beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup kanaldaki duyurularını açmasını tavsiye ederiz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.